Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 7 numara 1.3 milim tığ kullanıyorum. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığın o önemli değil. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yapıp kapatalım. Kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Bu şekilde yapacağız. Bir zinciri de unutmayalım. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 tane oldu. Şimdi bunu bir tanesini söküyorum. Kapatmayacağız bunu çünkü. 12.'yi kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz. 12.'yi kapatmıyoruz. 11 tane yaptık. Şöyle tekrar sayalım, kafanız karışmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane yaptık. 12.yi kapatmıyoruz. İlmek aldık. Buraya bir tane batılacak yeri atlayıp hemen yanına yapıyoruz. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. 12.yi kapatmadık. İkili kapatarak devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen yanına. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Buraya bir tane, hemen yanındaki noktaya. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna gelelim. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da buraya yaptım. Bu şekilde iki tane fıstığı kapatıyorum. Sıra sonumuz bu şekilde. Bir zincir yapıp dönelim. Dönüşleri yapalım. Burada en başa bir tane yapıp kapatıyoruz. Dönüşler bu şekilde olacak. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, dönüşler bu şekilde oluyor. Buraya bir tane, hemen Yanına ikili kapatıyorum. Buraya bir, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. İkili kapatarak sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna geldik ve tekrar geri dönüş yaptık. Bu şekilde yan yana 2, 4, 6, 8, 10 tane fıstığımız olmalı. Daha enli seviyorsanız 12'de yapabilirsiniz fıstık sayısını. Şimdi 3. sıraya geçtik. 3. sıraya nasıl geçtik? 1, 2, 3. sıradayız. Ve 1, 2, 3 tane ikili kapattık. Dönüş yaptık. Ve 3 tane ikili kapattık. Yan yana 1, 2, 3 tane fıstığımız var. Şimdi kulp kısmını yapacağız burada. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir, iki tane oldu. Şimdi üçüncüyü de kapatalım. Bir zincir, dördüncüyü kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz. Yine baştaki gibi 1, 2, 3 tane buradan bırakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 sefer sardım. Dördüncüyü kapatmadık ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde kulp kısmı oluşturduk. 1, 2, 3 tane yaptık. Dördüncüyü kapatmadan 1, 2, 3 baştan buraya fıstık yaparak ikisini kapattık. Şimdi buraya bir tane, hemen yanına ikili kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar dönüş yapıyoruz ve fıstıkların üzerinden geçerek sıramızı o şekilde tamamlayacağız ve renkli ipimize geçeceğiz. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 10 tane yan yana fıstığımız var. Burası da kulp kısmı pratik bir şekilde hazır oldu. Şimdi geri dönüş yapacağız ve fıstıkların üzerinden geçerek bir sıra daha geçeceğiz.